Yola ben karar vereceğim.
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that now? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Your girl need it all and that's a hundred. 백 개 중에 백 내 몫을 원해. Come on, come on, get some. 딱 하지만 어쩔 순 없잖아. What's up? I'm right back. 방금 sweater.
Bekle ben. Ben öyle çıktım, benim bir tane bilgisayar ekipmanları satan bir mağaza var burada. Buraya
O gün Allah aşkına yapma ya. Videoda senin çekirdek sesin gelmesin ya.
Fakat herkesin bakış açısı çok da farklıdır.
Bak.
Bunu da biliyoruz.
Şu katnem gelinleri gözünü bile açtırmaz ha.
Bizim bu evde her zaman kendi bize ilişkilerim dışında da farklı yorumlar.
Aa, Z mi almış Berkay? Hayda. Çok yaşa. Salayım mı? Sıçratacak. O yüzden salmadım. Yani şimdi bir soloya gelme niyetim var ama ve lakin ne? Subhanekallahümme ve bihamdik.
Onu da onu da. Ya amin amin.
Hareket. Ya yapma onu o gün işte amına koyayım ya. Şaka mısın?
Buraya kadar gelmişim, ne yapayım?
Amına koyayım, senin adamı yüzünden öldüm, gelip burada farm oluyor. Ne kadar
Çoget umarım buradasındır derken.
Geliyor yok, geliyor yok, geliyor. Kanka sana geliyor, okey? Değil değil.
Bota ses, bota ses.
Bak S S bak.
Gördüm gördüm, bir dakika.
Kanka çok iyi adam ya. Sen çok
Ulti atacağım. Menzile girerse gerek kalmadı.
Ya atarken beni dışarı attı, gördün mü?
Her oyunu tryhard gibi oynuyor ya.
Çok güzel. Umarım dönüşmüşümdür. Yes, get wrecked bitch. Tamamdır.
Hayır abi, öyle bir
Aa, kanka kanka kanka.
Hadi öl.
Eyvallah.
Ya yeter artık ya.
Var ya. Ulti bu ejder benim.
Allah run run run.
Oynayın kanka ya. Ultileri yok ya. Oynayın valla. Alırsın. Bak Berkay da geldi.
Aha.
Oyna oyna, aldın aldın. Bak beyni odaklan odaklan.
Kanka.
Onu ne avradını.
Bir de skill tutturamadım.
Onların götü kalktı kanka.
Lan.
Aha.
Öl lan.
Geber lan.
W'ye basamadım ya.
Ya sikeceğim ya Berkay.
Lan.
Kralsınız bu.
Lan.
Sıçra attı.
Ya bu adam cidden. Kanka ya, ama var ya sikeceğim, harbiden sikeceğim. Senin bokunu ölüyorum.
Ne yaptı lan bu bebe?
Bundan sonra kanka ufacık bir yakalanma riskine bile girsen direkt topuk amına koyayım.
Oha yüzde kırk beş yaptı mı lan?
<laughs> Berk. Ben buraya yine bir kötü gülüş efekti koyacağım.
Kapattım kapattım geldim.
Şurat e, flash'ını kullandı o, flash'ını kullandı o.
Allah için oyma.
<laughs>
<laughs>
Çırpınıyorum burada.
Aha aha aha.
Artık yomum da var kardeşim, yomum da var. Hadi.
Adamı ne kandırdım ama.
Hadi. Şimdi yomuyu basacağım, basacağım, sıkacağım.
Of, dojladık mojladık lan burnum. Lan bana ne?
Kanka ultim var Berk.
Are you sure?
Are you sure? Bak baitleyeceğim tamam mı?
Oğlum pingim var, pingim var.
Ne oldu lan orada? Kanka değil ya.
Lan pingim var.
<laughs>
Allah Berkay.
Kanka Galio da kapatıyor olabilir ha. Böyle. Orayı.
Kanka pingim çok, pingim çok.
Ama
Oo ben tek yedim.
Ya ben bıktım ama ya.
Kanka ben girdim.
Senden değil kanka ya. Ya o gün olmaz böyle kanka, yeter artık ya. Yeter oğlum, yemin ediyorum Thresh'ten benden çok Galio'yu görüyorum amına koyayım ya.
Bak.
kanka ne yapayım ben lane'i itmişim, koridoru açmışım.
Kanka Lee'ni o koridoru kazanacaksın.
Adam hala geliyorsa ben ne yapayım?
Gerçi kazanmış ya.
Kazandım zaten kanka.
Koridoru
<laughs>
Geliyorum lan geliyorum.
Ya, ya yeter yeter.
Aa vallahi götüne tırpanla bir vurdum adamın.
Yattı amına koyayım ya. Ben de mid'e gidiyorum. O gün geç lan bota.
Ya bana ne ya?
Bana oğlum, senin adamla mı uğraşacağım ben?
Abi sikeceğim o pingi ya. Bu ne amına koyayım?
Ya sadece sikeceğim feeder'sın ya.
Kill aldım ha. Bak böyle pozisyon oluşturuyor işte. Neyse Berkay'dan kurtuldum. Birazcık. <laughs>
Biri bana bir şey mi söyledi ya?
Allah kahretmesin.
Ananı sikeyim ha.
Allah kahretmesin.
Öldüm amına koyayım.
Gülünç ya. Sıfır on adam için yaptığımız şeye bak.
<laughs> İrelia var ya, sırf beni kesmek için öldü amına. O gün sikeceğim şu çekirdeği yeme artık amına koyayım.
Cidden o gün ya. Çenene tüküreyim ya.
Komik değil amına koyayım. Vallahi bak sinirim bozuldu ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum yeme.
<laughs>
Ye kardeşim ye ye ye.
Paket bitene kadar ama yolu var.
Ye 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 kardeşim.
Bilmiyorum sanki gören de istemsiz yap.
Paket bitene kadar.
Oğlum Berkay'dan bir sıyrıldım.
Ben sıcak.
iki kill aldım ya. Biraz da tapa gireyim de.
<laughs>
Millet ya. <laughs>
Kanser anı parazit yapışıyor sanmıyor ya.
Oğlum niye giriyorsun sen de o zaman?
Aa yine geliyor peşinden.
Ya yine ellettiriyor ya. Şu Berk'e bakar mısın?
<laughs>
<laughs> Tarayıcıyı niye açtın ben?
Kanka ulti at ulti at.
<laughs>
Oğlum bu Vayne'de
Oha, full can oldum.
Gelir gelmez tarayıcı açtım. Dur dur.
Kanka Allah aşkına ya.
Ananı satayım.
Tam ex-
Lan o.
<laughs>
Kanka ama kanka.
Tamam gel buradan beraber yarar.
Oğlum o gün. Oy ya. Şöyle kimseye vurmayacağım. O gün.
Abi bütün skill'lerim
Bu
Ulan keşke
blokladı.
Vayne ne salak ya.
skill tuttursaydın o gün.
Öldüm.
Oyunu taşıyamıyor amına koyayım ya.
Adam niye hasar yemedi ya hiç? <laughs>
Kanka ya.
Ejder de uyuyor Ejder.
Ulti attım var ya ilk zıplattığımda. Ya
Beyni görüyorsa A Q atıyor.
korktum alamıyorum.
Ya sikeceğim o gün ben mutluyorum ya. Yemin ederim sinir sistemim kalmadı amına koyayım ya.
Kanka bir totem bir şey at ya. Oğlum aslında da kapanırsak var ya.
Veli var değil mi?
Allah ikide iki var.
Nerede? Oha, onları çalsaydın zaten. Hop, geriye mi gidiyordun kardeş? Aman diyeyim Salih kendini. Oh Berkay.
Oo.
<laughs> Kanka yatarak oynuyorum şu an. Onun için düzgün skill atam.
Vayne Vayne Vayne'e duvar aç. Süper abi süper. Abi niye yem olan ben oluyorum ya? Berk'in girmesi lazım. Burada benim pent atmam lazım.
Kanka bilmiyorum ki ya.
Bak. Çiftleşme fena ya.
Şerefsiz Berk ya. Kanka yanımdasınız. Adamları dürteceğim diye uğraşıyorum.
At kuadrayı, ver kuadrayı.
En önde ben kalıyorum.
Niye vermedin kuadrayı?
Çekirdek çıtlamayı bırakıp oyun oynamam lazım biraz ya.
<laughs> Allah Allah ya. Bunu derken bile çıt çıt yapıyor ya.
<laughs>
Kanka. Ya,
Sal, sal artık.
Kanka kapatacaklar.
Ya sat şunu amına koyayım. Götüne mi sokacağım totemi ya.
Kanka buradan. Bana doğru. W.
Oğlum çok sağlam vuruyor ben.
Nereye gitti lan yavrum?
Son kuşun.
Yiyecek ha, uza yaklaştırma. Sen kimden çalıyorsun lan geri zekalı?
Vayne kanka.
Allah sizi kahretmesin, ultim boşa gitti amına.
Ulan kimse bir şeye basamadı.
Vayne nereye gitti? Ananı avradını beni niye geri atıyorsun?
Helal.
Fena fena. O ez.
Aa şaka mı bu?
Kolaydı kolaydı.
Benim ez oynadım.
Darkin.
Benim ez oynadım.
Kara Asat Darkin.